Çağrı Göksel ben. Beşiktaş Kongre üyesiyim. Tribüncü arkadaşlarla birlikte bundan yaklaşık 10 sene önce kurmuş olduğumuz Önce Beşiktaş Hareketi'nde temsilcisi gibi olarak gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Buyursunlar Çağrı Bey.
Özellikle bu son dönemdeki altyapıyla ilgili konulara değinmek istiyorum ve genel olarak Türkiye'deki ve Beşiktaş özelinde transfere bakış açısını ve transfer yapılış şekillerine değinmek istiyorum. Öncelikle ben bu transfer sürecinde keşke Beşiktaş'ın yaklaşık bir hafta sonra Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı varken yeni almış olduğumuz golcümüzün nasıl goller atacağını, işte PAOK'u nasıl yeneceğimizi, işte yeni sağ bekimizin neler yapacağını, bunları düşünmek, hayal etmek isterdim. Lakin ki hiç hak etmediğim şekilde tam bir kaos ortamında bir Şampiyonlar Ligi elemesine doğru gidiyoruz adım adım. İnşallah korkulan şeyler başımıza gelmez. Kapımıza kadar gelen mucize eseri üçüncülük olmasına rağmen gidebildiğimiz Şampiyonlar Ligi ön elemelerinden hüsranla ayrılmayız. Bir gün kala bile olsa bir tane golcünün yetiştirildiği bir dönem diliyorum kulübümüze.
Geç kaldığını düşünüyorsunuz yani transferden.
Çok geç kaldı. Yani Burak Yılmaz'ın gitme tarihi belli. Son maça bile çıkmadan kaçarcasına her şeyi riske atarak gittiği belli. Bunun dışında
Peki şunu sorayım ben. Transfer politikası olarak Türkiye'deki takımların zaten altyapılara gerekli önem vermediği aşikar.
tabii ki
Son zamanlarda da Beşiktaş'ta altyapıdan çıkan genç oyuncuların transferleri çokça dile getiriliyor ve tepkilere yol açıyor. Bu konu hakkında görüşleriniz neler?
yani hem üst yapı hem alt yapıda problem var zaten. Üst yapıda bu bahsetmiş olduğum konular aslında tamamen plansızlık ve aylardır hiçbir hazırlık olmadığını gösteren emareler. Altyapıda ise zaten Beşiktaş'ta bambaşka hikayeler var şu anda gözüken.
Hı hı.
En başta yaklaşık 20 tane genç futbolcumuz çeşitli kategorilerde milli formayı giyiyor bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok kulübün de menajerin de gözleri bunların üstünde. Yani tek hedefi Beşiktaş formasıyla sahaya çıkmak olması gereken futbolcular. Şu anda herhangi bir menajere de ihtiyaç duymayan bu çocuklar. Sonuçta bu çocukların korunmasını, pazarlamasını gerekirse ileride Beşiktaş Kulübü kendi adına yapabilir.
Hı hı.
Bir şekilde kulüp içinden birilerinin menajerliğine verilmiş durumda ve birilerinin insafına kalmış şekilde nedense Alanyaspor gibi yine o kulüple ortak çalışan menajerlerin olduğu takımlara pazarlanma gayreti var ve pazarlama da değil, bedava gönderme gayreti var. Bu anlaşılabilir bir şey değil. Buradaki işin trajikomik tarafı ise biz bu olayları bir şekilde çenelerini, klavyelerini ne derseniz deyin tutamayan duyumcular, seçilmiş muhabirler eliyle öğreniyoruz.
Hı hı.
Daha sonra bir anda başkan olaya el attı, son anda transferi durdurdu vesaire gibi hikayeler okumaya başlıyoruz.
Peki son ana kadar ilgili kişilerin, başkan olsun veya transfer komisyonunun başındaki kişi olsun, son ana kadar haberleri olmuyor da mı son dakikada el koyuyorlar bu olaylara?
Yani şöyle, şu anda Beşiktaş Futbol AŞ, yani bütün bu futbol gelir giderlerinin yönetildiği, sorumlu alındığı Beşiktaş'ın ilgili bölümü, dernek üstünde değil futbol gelir ve giderleri, sorumluları olarak başkan ve başkan vekili Erdal Torunoğlu, işte diğer profesyoneller, ismini zikretmeme gerek yok, herkes biliyor. Bunlar var. Beşiktaş Başkanı Futbol AŞ'de herhangi bir yetkisi yok resmi olarak ve hukuki olarak.
Peki başkanın müdahalesi sıkıntı yaratır mı hukuki olarak Beşiktaş'a?
Dolayısıyla vallahi hukukçu değilim ama SPK nezdinde çok normal karşılanacağını sanmıyorum. Yani bu yaptırılan haberlere bakınca. Hani başkanın ilk etapta haberi yoktu. Futbol AŞ'de imza yetkilileri bir şeyler yaptı orada. Ondan sonra başkan bunu nasıl önleyebiliyor? İmza yetkisi yoksa. Önleyebilecek konumdaysa nasıl haberi olmuyor?
Yani basit bir mantıkla söylersek, yani şirkette herhangi bir yetkisi olmayan biri şirketin işlerine müdahale ediyor gibi mi düşünebiliriz?
Yani kağıt üstünde bakınca öyle. Ama aslında tabii ki bütün bu işlerin sorumlusu da yarın bir gün kongreye hesap verecek kişi de Beşiktaş JK Dernek Başkanı olan Sayın Çebi'dir. Ama neden böyle bir, biz o dönemde bayağı tepki göstermiştik, bu iş böyle olmaz. Yetki kimdeyse sorumluluk da onda olmalıdır diye. Şu anda tamamen bir yetki karmaşası. Özellikle kurumsal firmalarda çalışan insanlar bu işi hiç anlamıyordur eminim. Birileri gidiyor, görüşmeler yapıyor. Bir şeyler de anlaşılıyor. Ondan sonra bizde bir deyim vardır, pişmiş aşa su katmak diye. Son anda başkan geliyor, bozuyor bu işi. Ben bu işi sevmedim, parayı beğenmedim, onu beğenmedim diye bozabiliyor. O zaman orada alt tarafta pazarlığı yapanı da, anlaşmaları belli bir noktaya getiren de, hatta imza yetkisi olan kişileri de taca atmış olmuyor musunuz? Bunlar bu taca atılmadan sonra nasıl hala istifa etmeden durabiliyorlar?
Derlerse ki başkanın zaten haberi vardı. Bizim yaptığımız yanlış bir şey yok. O zaman bu haberler nasıl yaptırılıyor? Başkanın son anda müdahale etmiş oluyor. Veya bunlar başkanın verdiği belli limitler çerçevesinde o pazarlıkları yaptıysa ve bu limitleri aştığı için bunlar kendi inisiyatif alıp atıyorum işte diyorlar ya 500 bin euroluk adama 900 bin euroya anlaştılar. Şimdi 500 binlik yetkiyi alıp gidip 900'e anlaşıyorsa başkan bunların istifasını istiyor olması lazım. Öyle değil mi? Yani kurumsal firmada çalışan herkes bunu bilir ki şirket adına bir yerde herhangi bir ticaret yapmış, hayatında limon satmış bir insan bile bilir.
Evet.
Yani belli limitler çerçevesinde, belli pazar payları dahilinde o görüşmeleri yapıyorsanız oradaki limitleri aşmıyor olmanız gerekir. Yoksa yetki aşımına, limit aşımına girmiş olursunuz. Hani bu transfer limitlerini çok konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Hı hı.
Kendi kulübün kendi içinde bile transfer limitleri belli değilken biz kimi sorumlu olarak bileceğiz? Burada kim bu transferlerin kahramanları veya kaybedenleri? Ya burada bazı kellelerin gitmesi gerekiyor. Ben onu söyleyeyim. Yani başkandan haber gitmesi gerekiyor.
Peki yarın bir gün bu transferler başarılı çıktığında, lafını kestim, özür dilerim.
Tabii ki.
Yarın bir gün bu transferler başarılı çıktığında veya başarısız olduğunda fatura kime kesilir? Yani diyebilir miyiz bu transferde Sergen Hoca'ya şu kadarı kesilir, başkana şu kadar kesilir, transfer komisyonun başındaki adam bu kadar kesilir diye. Çünkü
Bence transferlerin başarısız olduğu takdirde ilk gidecek zaten her takımda olduğu gibi hoca olur.
ama Sergen'in şu an büyük bir kredisi var taraftarın gözünde.
Hocaya kesilir. Tabii Beşiktaş'ta öyle bir durum var.
Şu anda Beşiktaş'ın durumuna göre yarın bir gün başarısız olsa herhalde Sergen'e en son suç bulunur diye düşünüyorum ama şu anda Çağrı Bey'in de dediği gibi
Şöyle yapalım, bir reklama gitmemiz gerekiyormuş. Aradan sonra devam edelim kaldığımız yerden.
tamam.
Hay hay.
Erdener Karataş'la Kazançlı Süper Lig yolu devam edecek.
Reklam.
Erdener Karataş'la Kazançlı Süper Lig yolu devam ediyor.
Evet, hattımızda dinleyenimiz Çağrı Göksel var. Beşiktaş'la ilgili konuşuyorduk. Evet Tayfun abi, soruna devam edebiliriz.
Ben Beşiktaş kongre üyesi ve tribünlerin tanıdık siması diyelim Çağrı Bey için. Evet Çağrı Bey, yani bu karmaşada kim ya, nasıl, buyurun.
Şimdi, öncelikle olası başarı senaryolarını düşünmeyelim. Allah korusun. Hep başarılı olalım. Hep beraber hoca da, başkan da hepsini alkışlayalım.
Neden sordum biliyor musunuz o soruyu?
Helal.
Yarın bir gün bir şey olduğunda diyecekler ki ben yapmadım, ben yapmadıma dönecek iş.
Tabii ki kurumsal hayatta da böyle değil midir? Başarılı olunca herkes sahiplenir ve başarısız olunca bir tane kelle aranır.
Doğru.
Şimdi, güzel değindiniz. Şu anda şöyle bir algı var camiada. Sergen Hoca istiyorsa yapılsın, Sergen Hoca diyorsa tamam, üst yapıyla ilgili özellikle A takımla alakalı kararlarda hay hay zaten kulüpte bir futbol aklı olduğuna inanmadığım için, yani bir yönetim kuruluna baktığım zaman futbolun içinden gelen, hayatında top sektirdiğini düşündüğüm hiç kimse yok. Dolayısıyla bu konularda Sergen'e danışmaları, Sergen'in onayı olmayan futbolcuları sunmamaları, hocayı bir şekilde zorlamamaları çok önemli. Lakin Sergen belki 3 ay sonra bazı anlaşmazlıklar yaşayıp gidebilecek bizim maaşlı elemanımız şu anda. Yani gönlümüzde Sergen başka bir yeri vardır ama kulübün maaşlı çalışanı istediği zaman, yani seçilmiş bir kişi değil, çekip gidebilecek bir insan altyapıdaki yıllardır emek verilerek gelen çocuklarla ilgili tasarruf sahibi olamaz. Dünyanın hiçbir ciddi kuruluşunda da A takım antrenörü altyapı çocuklarında bundan bir şey olmaz. Bunu gönderin falan diye bir yetkisi olmaz. Öyle bir şey haddine de olmaz. Olsa bile yetkisi bu işin mührü Beşiktaş Kulübü yönetimde ve başkanındadır. Dolayısıyla bu çocukları hoca istedi 16-17 yaşında sağa sola gönderdik diye bir mazeret ben kabul etmiyorum. Hiçbir zaman da etmeyeceğim.
Zaten iki mazereti var bunu savunanların. Bir, Sergen Hoca işini bilir. İkincisi ise altyapıdan yıllarca oyuncular çıkmadı. Yani gerekli katkıyı veremedi deyip hani altyapıdan ne olacak ki gibinde iki şey sunuyorlar.
Bundan sonrakiler de veremez zaten. Kapatalım. 20 tane genç futbolcuyu da dağıtalım her yere. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu bakışla zaten çıkmaz.
Zaten sizinle aynı fikri düşünenler de şöyle diyorlar. Sizinle aynı fikri düşünenler de şöyle diyor. Böyle olursa zaten 100 yıl daha kimseyi çıkartamayız. Ajax modeli safsatadan öteye geçmez o zaman diye düşüncelerini belirtiyorlar.
Yani şimdi 20 tane çocuk üst tarafa bakıp kardeşim bunların bize üst tarafa çıkaracağı yok. Sayın Başkan bir açıklama yaptı Fatih Aksoy'un gönderdiği işiyle ilgili. O da felakettir yani. 31 yaşında Anadolu stoperini alıp 22 yaşında bizim senelerdir beklediğimiz çocuğu gönderemiyor olmamız lazım. Yani burada Sergen bu sene kullanmayacağım diyorsa da kiralar. Sergen bugün var bugün yok dediğim gibi. Gidip de kafa kafaya takas edemiyor olman lazım. Yani velev ki takas ettim. Dediğim gibi ondan sonra bütün bu işleri Sergen'e atmayın bari suçun. Üstlenin, çıkın ortaya. Bir bonservis verecek durumumuz yoktu. Fatih'in olmasını bekleyemeyiz. Bunları verdik. 17 yaşında çocuğu nasıl açıklayacaklar onu hiç bilmiyorum.
Ahmet Gülay'ı değil mi?
Haraç mezat yani herkesin sol bekte Rıdvan'dan da yetenekli olduğundan bahsettiği olmayabilir. Öyle bir yetenek de olmayabilir. O zaman zaten öyle bir yetenek olmasa bu kulüpler bunun peşinden koşmaz mantık olarak. Demek ki bir şeyler var bu çocukta. Bir gelecek bir yatırım aracı olarak görüyorlar. Yani baştan aşağı garip bir yapı var.
Altyapıdaki çocukların menajeri olmaz. Olursa da işte böyle çocuklar oradan oraya savrulur, durur. Biz de sosyal medyada ses çıkartarak, kongrelerde bunları dile getirerek elimizden geldiğince önlemeye çalışırız. Ama bu iş böyle olmamalı. Yani bu Demirören dönemlerini hatırlatıyor bana Beşiktaş'ta. Bir şekilde kulüp menfaatinden ziyade başka şeylerin yaşandığı bir döneme geldik. Çok erken, henüz daha bir yıl değil bu yönetim. Bu işleri hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. Bu işlere dikkat etmeleri lazım.
Şimdi bir dinleyicimiz de sizin tam hani farklı düşünen bir dinleyicimiz de şöyle diyor.
Böyle hocayı atarak falan da tabii ki
Altyapıdaki başında olan hoca şu anda Sergen Yalçın hocası, yardımcısı. O rapor Ozan Köprülü o raporları tutuyor.
Ozan Köprülü.
Mehmet Ekşi'ye veriyor. Mehmet Ekşi ile Sergen, Sergen de kararı veriyor diyorlar. Yani bu gitsin kalsın işime yarar yaramaz gibilerinden.
böyle bir şey olmaz.
Son kararı Ozan Köprülü ve Mehmet Ekşi elden geçirdikten sonra Sergen Hoca'ya veriyorlarmış. Sergen Hoca da benim işime yaramaz gibilerinden bir şey diyormuş.
Ya hangi takımda olursa olsun bugünler için yarınlar satılamaz.
Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. 2 sene, 3 sene kiralarsın gerekirse. Ondan sonra bakarsın 16-17 yaşında çocuğun kime yarayıp kime yaramayacağını bugünden kim söyleyebilir? Yani bu işlerde baştan aşağı bozukluk var. İtiraz ettiğimiz noktada son anda başkan geldi, durumu kurtardı. Bir şeyleri de tasvip etmemiz, kabul etmemiz mümkün değil. Pişmiş aşa su kattık hadi. Olmuş anlaşmaları son anda başkan araya girdi, düzeltti falan. Ama bir deyim daha var.
Gerçi Beşiktaş camiası aşinadır bu şeylere. Bir önceki başkan da ekonomi bakanı olsun diyecek kadar.
Aynı hikayeye doğru gidiyor. Dediğim gibi bir deyim daha vardır Türkçemizde. Onu da hatırlatmakta yarar var. Balık baştan kokar derler. Bu işler tepeden aşağı doğru gider. Bunların düzenlenmesi. Burada baştan tüm yetkiler, sorumluluklar belli olacak. Altyapı çocukların üstündeki tasarruf da sadece kulüpte olacak.
Peki yani bunun tam tersini yani düşünenler de az değil çoğunlukta, yani bunlar bunları bilemiyorlar mı?
Bunu söylemek istiyorum.
Yani böyle şeylerin hani neyi savunuyorlar onlardan? Evet Sergen Hoca bilir, yok altyapıdan şimdiye kadar hiçbir şey çıkmadı. Onlar ne istiyorlar yani? Neyi savunuyorlar?
Onlar manipüle etmeye çalışıyorlar.
Onların tezleri nedir?
Yönetim üstündeki baskıyı azaltmaya ve yönlendirmeye çalışıyorlar. Yani herhangi bir tepkiyi hocanın üstüne atarak oradaki olası başarısızlıkta dediğim gibi 3 sene sonra çocuklar sağda solda coşarsa Sergen istemedi deyip işin içinden kurtulacaklar. Ya da öyle olacağını sanıyorlar. Bunun böyle olmayacağını hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim bu imkanı verdiğin için.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Başka sorun var mıydı abi?
Çağrı Bey, var mıdır son bir diyeceğiniz? Biz buradan hemen yarışlara bağlanalım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yarışlarda bilgi alalım diye.
Görüşmek üzere.
Sevgiler.
Ağzınıza sağlık.
Evet, Çağrı Göksel hattımızdaydı. Gayet güzel şeyler söyledi.
Evet ve şiddetle altyapıyı savunuyor kendisi.
Yani katılmamak elde değil. Hangi takımlı olursanız olun.